Bir, zorunlu aşıyı siz bu ülkede bir kanunla, ki mevcut kanunumuz yeterli ama bunun desteklenmesi lazım. Bu bir karardır. Bunu tatbik edecek. Bu bir duyarlılıktır, bu bir sorumluluktur. Devletin de millet adına onu temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu adımı atması gerekir. İkincisi de zorunlu aşıyı getiremediğiniz takdirde bu aşılamanın tercihini yapan. Yani ben aşı olmak istiyorum diyen, şu anda çünkü zorunlu aşı yok. Şu anda sıran geliyor veya o sınıfa giriyorsun, sosyal sınıfa, mesleki açıdan başka nedenle yaşın icabı o hakkı kazanıyorsunuz. Alıyorsun, gitmiyorsun. Kardeşim buna hapis cezası getireceksin. Öyle bir şey yok. Yani sen bir başkasının hakkını alıyorsan veya bir başkasının hakkını kullanmamasına sebebiyet veriyorsan, bu toplumsal sorumluluğu, bu bireysel sorumluluğu içinde hissedemiyorsan, geçerli bir mazeretin yoksa olabilir. Mesela aşı olmak istememeni anlayabiliyorum zorunlu aşıda, ama zorunlu aşının olmadığı yerde aşı dayanı sıraya alıp da o hastaneye veya o sağlık müessesesine gitmemenin bir haklı mazeretini ortaya koyman gerekir. Denilebilir ki ya demokratik toplumda böyle dayatmalar olabilir mi? Siz zaten olağan bir dönemden geçmiyorsunuz ki, her ne kadar olağanüstü hal ilan edilmese de bu toplumda düşünebiliyor musunuz? Hocalarım benden daha iyi takdir. Okullar kapandı ya. Biz okulları açamadık ya. Sınıfta kaldık bu konuda. Niye? Keyfi mi? Bu hastalıktan dolayı. İşte yeterli destek verilemediğinden birçok meslek erbabı çok zor durumda. Şimdi bunu nasıl önleyeceksiniz? Bunun yolu ne? Aklın yolu bir. Aşı. Başka bir yolu yok. Herkes her türlü hikayeyi üretebilir, senaryoyu ortaya koyabilir. Kardeşim baktığınızda, yani artı eksi hesabı yaptığınızda aşının %90'ların veya %99'ların, bunun tahmini bir söylüyorum, başarıya ulaştığı bir aşamada sizin bir başka alternatifiniz yoksa, bu hastalığı en iyi şekilde tedavi edici mutlak metodu da ulaşamamışsanız aşının dışında neyi tercih edeceksiniz ki? Dünya düzenine baktığınızda, geçmiş tarihçiye baktığınızda, hukuk kurallarına baktığınızda, bu 1930 yılında çıkan Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'na baktığınızda bu kanun ki hala bu kanunun 64. maddesi bu kanunda sayılmayan hastalıklar bakımından sayılanlara atıf yapmıştır ki o nedenle de Covid-19 denilen bu virüsten kaynaklanan hastalık Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'ndan dayanak alabilmektedir. Ama biz 1,5 yıla yakındır çektiğimiz bu hastalıkla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aşılamayla alakalı hala yeterli yasal düzenlemeyi göremedik. Siz kanunilik ilkesinin söz konusu olduğu bir hukuk devletinde nasıl olup da bunu genelgeler üzerinden yapacaksınız? Bir, zorunlu aşı gündemde mi? Onu konuşalım. İkincisi, zorunlu aşı gündemde değilse bu aşılama tekniğinin, aşıya gelmeyenlerin bunlarla ilgili bir aydınlatma, tanıtma, anlatma, teşvik etme, onları kendileri, aileleri ve çevreleri bakımından duyarlı olmaya yönlendirme. Ama hukuk devleti ikinciyi unutmayacaksınız. O da şu: kardeşim bir başkasının hakkını alıyorsun.